Evet. Bir dünyanın cennetinde yaşıyoruz. Cennet kadar, cennetin bir parçası, güzel yer. Ama maalesef hayvanlarla birlikte yaşadığımız için bu cennet cehenneme dönüşüyor. İşte süzme çocukların yaptıkları, bakın, nehir kıyısı. Evet. Evet. Ne kadar utanç verici bir şey değil mi? Şuna bak. Sizin Allah belanızı versin. Bunlara küfür bile az. Süzmeler. Tüh, sizin lanetler. Şunlara bak. Evet. Evet. Türküz, Müslümanız. Temizlik imandan gelir. Evet. Geliyor. Geliyor. Oltayı koyduğum yerdeki biraz şeyler daha bak. Gülmaran. Daha parçalarımı ararsın. Burada şişeler devam ediyor. Poşetler, kağıtlar, şişeler. Daha bu görünenler. Kahve bardakları, plastikler, yoğurt kapları. Evet. Yoğurt kapları. Çipsmiş, mis naylonmuş. Evet. Aferin, aferin. Devam edin. Şu bezler. Yazıklar olsun lan size. Şunlara bak. Şu güzelim, şu cennet gibi yerin içine sıçıyorlar. Şuna bak. Şeyler. Vodka. Devam ediyor. Bir şişenin, bir çöpün olmadığı bir yer yok yani bir. Her santimi dolu maşallah. Her santimi dolu. Evet, her santimi dolu. Şunu. Daha devam ediyor. Her taraf, her taraf. Allah belanızı versin. Ne diyeyim? İnsanlıktan nasibini almamış. İnsan silüetinde gezen yaratıklar. Ulan böyle bir yer dünyanın neresinde var lan şerefsizler? He? Şu güzelliğin kıymetini bilmiyorsunuz. Zavallı kurbağa kardeşim de burada.
Şu pisliklerden şu güzellik gözükmüyor ki zaten. Zaten ileri gitsem zaten şaşarsınız. İlerisi daha da dünyada da eşi benzeri yok yani. Böyle yerler çoğu ülkelere nasip olmuş bir yer değil. Çoğu ülkenin hayali böyle bir su olsun, bir denizim olsun, böyle akarsu olsun, denizle buluşsun. Nerede var dünyanın? Şu suyun güzelliğine bak. Bir taraftan dere akıyor, bir taraftan çay akıyor. Maşallah araba lastiğimiz bile var bak. Araba lastiklerimiz var. Bir şişeler daha ileride duruyor. Ulan siz adam olmasını bir 100 sene daha geçmesi lazım. Biz bu insanları adam edemedik zaten. Bir de başımızda Arap sevicileri, Nasçılar doldurdular 10-15 milyon kaçağı. Onları nasıl şey edeceğiz? Bizimkiler 100 sene geride, onlar 300 sene geride. Bir de o var. Bir de o var. Ya işte nas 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 nas. Elhamdülillah elhamdülillah. Ya Rabbi şükür ya Rabbi şükür işte. Ya görüyorsunuz nasçıları görüyorsunuz. Nas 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 nas. Nas nas nas. Nas. Ne nas? Çöplükistan devam. Ye iç sıç poşette. Bağlı buraya bak, aferin. Aferin, aferin. Aferin. Burası uzak mahrumiyet bir bölgesi yerde de değil. Burası Dalaman. Dalaman merkezde. Dalaman'ın plajı burası. Dalaman'ın plajı. Hani 300-400 kilometre uzakta ücra bir yer değil. Evet.
Çöp yığınları, burada bir çöp yığını oluşmuş. Dalaman, Dalaman, Dalaman plajı, evet. Dalaman'ın plajı. Burnumuzun dibinde yani. Biralar, biralar, biralar. Aferin. Aferin. Evet, evet. Ne ararsan var. Ne ararsan var. Evet. Ayakkabı mı istersin, terlik mi istersin, karton kutu mu istersin, ne istersin? Şunlar özel kum çiçekleri, kum zambakları nadir. Aslında normalde koruma altında ama ne koruma var ne bir şey var. Şuna bak, kumda bitiyor, şu güzelliğe bak. Normaldir ya. Sonuçta bir kabile devletiyiz. Yani belediye yok, şey yok. Amazonlarda yaşıyoruz, normaldir. Zambaklar, kum zambakları. Her taraf kum zambak. Ne kadar güzel. Ama işte bu güzellikleri göremiyorsun. Şöyle baktığın zaman cennet bir yer. Eşi benzeri bulunmaz. Uçsuz bucaksız plajları var, kumlar var. Yani arayıp bulamadığım o kadar güzel kumu var ki. Plaj dese boydan boya. Ama evet. Bir zambağımız da burada, şu güzelliğe bak, şuna bak. Aman Allah'ım, şu güzelliğe bak. Bir de şuna bak. Evet, bir de buna bak. Bir de ona bak. Hiç Allah'a şükür güzel çalışıyor insanlarımız. Hiç boş durmuyor yani. Hiç boşluk bırakmamışlar. Her tarafı doldurmak için gece gündüz çalışıyorlar. Çok çalışkan bir halkımız var. Evet. Bak, güzel.